Selamun Aleyküm. Sevgili ve bir o kadar da değerli sekizinci sınıf öğrencileri. Ben Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Şeyma ARSLANTAŞ. Sınav yaklaştıkça sizlerde oluşan o heyecanı az çok tahmin ediyorum. Ama bu tatlı heyecanınızın önüne sınav kaygısının, sınav stresinin geçmesine izin vermeyin. Bugünkü dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mayıs ayında yayınladığı Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizde, dersimizle ilgili soruları çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu kapsamda değerlendirilemez? İslam dini can, akıl, mal, nesil ve dinin korunmasına özen göstermiş, bu değerlerden her birinin varlığını, sürekliliğini ve korunmasını sağlayan hükümler koymuştur. A. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemizi, anne babaya iyi davranmamızı kesin olarak emretti. B. Kendi kendinizi tehlikeye atmayın. C. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. D. Aranızda birbirinizin mallarını haksız yere yemeyin. A şıkkımıza baktığımızda bu dinin korunmasıyla ilgili bir madde. B şıkkına baktığımızda ise canımızın korunmasıyla ilgili bir madde. D şıkkına baktığımızda ise malın korunmasıyla ilgili bir madde. Geriye kalan C şıkkımızda ise paragrafımızda böyle bir değerlendirme olmamıştır. Diğer sorumuza geçelim. Bu hadislerden hareketle ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Bir mümin aç bir mümini doyurursa Allah da o kimseyi cennet meyveleriyle doyuracaktır. İki kişinin arasını düzeltmen sadakadır. Yoldaki rahatsızlık veren bir şeyi kaldırman da sadakadır. Bir kimse ağaç diker de o ağacın meyvesinden bir insan veya hayvan yerse, bu o ağacı diken kimse için sadaka olur. Birinci maddemiz, sadaka kapsamlı bir yardımlaşma şeklidir. Evet, paragrafımızda, hadislerimizde aç bir mümini doyurma, iki kişinin arasını düzeltme, yoldaki rahatsızlık veren bir şeyi kaldırmanın sadaka olduğunu açıkça söylüyor zaten. Ve bu şekilde de yardımlaşmanın kapsamlı olduğunu çıkarabiliriz. İkinci madde, İslam dini yardımlaşmayı ve dayanışmayı teşvik eder. Evet, buradaki iki kişinin arasını düzeltme, aç bir mümini doyurma gibi durumlardan da ikinci maddemizi çıkartabiliriz. Üçüncü maddemizde yardımlaşmada gösterişten kaçınılması esastır. Bu her üç hadisimize de baktığımızda bu maddeyle ilgili herhangi bir sonuca ulaşamıyoruz. O zaman cevabımız B şıkkı.
Diğer sorumuz. Bu metinde aşağıdaki kavramlardan hangisine değinilmemiştir? İnsan evrendeki biyolojik yasalara göre hayatını sürdürür. Onun sağlıklı olması, hastalanması, iyileşmesi ve ölümü de bu yasalar çerçevesinde gerçekleşir. İslam'da sağlığın korunması esas ilke olmasına rağmen insan bazen çeşitli sebeplerle sağlığını kaybedebilir. Bu durumda doktora başvurur, ilacını kullanır ve sonuçta şifayı Allah'tan bekler. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Huzame isminde bir sahabenin biz hastalıklardan korunmaya çalışıyoruz, dua ediyoruz ve tedavi oluyoruz. Bunlar, bunlar kaderi değiştirir mi sorusuna hastalıklardan korunmaya çalışmak, dua etmek ve hastalanınca tedavi olmak da kaderdir diye cevap vermiştir. Bu durumda bir kişinin sağlığı konusunda gerekli özeni göstermeyip bunu kadere yüklemesi İslam'a uygun bir tutum değildir. Şıklarımıza baktığımızda B, C ve D şıklarındaki şıklarını paragrafımızda rastlıyoruz. Ama adaletle ilgili herhangi bir konu geçmemiştir. O zaman şıkkımız A şıkkı. Diğer sorumuz, bu hadisi dikkate alan bir kişide tutum ve davranışlardan hangilerinin gelişmesi beklenir? İnsanoğlu kıyamet gününde şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan bir yere kımıldayamaz. Ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden, gençliğini nerede geçirdiğinden, malını nerede kazanıp nerede harcadığından, bildiği ile amel edip etmediğinden. Birinci maddemizde kazancının helal olmasına özen gösterme. Evet, malını nereden kazanıp nerede harcadığı bu maddemizle bağdaşıyor. İkinci maddemiz hayatını faydalı şeyler yaparak değerlendirme. Paragrafımıza bakıyoruz. Ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden. İkinci maddemizle uyuşuyor. Üçüncü maddemiz eylemlerinden sorumlu olduğu bilinciyle hareket etme. Bildiği ile amel edip etmediğinden e, paragraftaki bu cümlemiz ise üçüncü maddemizle bağdaşıyor. O zaman cevabımız D şıkkı. Diğer sorumuza geçelim ve son sorumuz. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi kaza kapsamında değerlendirilir? Kaza, Allah'ın ezelde takdir ettiği şeyleri yeri ve zamanı gelince ilim, irade ve takdirine uygun olarak yaratmasıdır. Yani bir gerçekleşmiş işlem olacak. Şıklarımıza bakalım. A. Baharın gelişiyle birlikte ağaçlar çiçek açtı. Bu kenarda dursun. B şıkkımız sağlıklı yaşamak istiyorsan spor yapmalısın.
Burada herhangi bir gerçekleşme yok. Sadece bir öneri var. Akıl, insanı diğer varlıklardan en ayıran en önemli özelliktir. Burada da herhangi bir gerçekleşmiş bir şey yok. D. Erozyonu önlemek için ağaçlandırmaya önem verilmelidir. Burada da herhangi bir gerçekleşmiş bir durum söz konusu değil. Ama A şıkkımıza baktığımızda baharın gelişiyle birlikte ağaçlar çiçek açtı. Çiçeğin açması gerçekleşmiş bir durum ve Allahü Teala'nın ezelde takdir ettiği bir şeyin zamanı geldiğinde, yani baharla birlikte o çiçek açmıştır. O zaman A şıkkımız kazayla ilgili bir değerlendirmedir. Cevabımız A şıkkı. Evet sevgili öğrenciler, böylelikle Mayıs ayı Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin sorun, sorularını çözmüş olduk. Bir sonraki dersimizde Nisan ayının çıkmış sorularını, örnek sorularını çözeceğiz. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler.